Mostar ve Saraybosna'ya gelecekler için dikkat arkadaşlar.
Başımıza gelen bir olaydan bahsetmek istiyoruz size. Biz Mostar ve Saraybosna'da otobüsle seyahat ettik ve hem Mostar Otogarı'nda hem Saraybosna Otogarı'nda başımıza aynı şey geldi. Bir hırsızlık olayı. Şöyle ki otogarlarda böyle Bosnalı olmadığı çok belli olan böyle yabancı kız grupları var ve bunlar insanların çantalarını açarak hırsızlık yapıyorlar. Böyle açma tarzları aslında çok değişik. Çünkü hırsızlık mı yaptığını anlamıyorsunuz ilk baktığınızda.
Evet, ailevi olarak geldiğini fark ediyorsun sen.
Evet, böyle toplu bir şekilde geliyor. Özellikle kız, erkek yok grupların içinde. Hani böyle sanki onlar da seyahat ediyormuş gibi hani sırt çantaları falan var. Sizin aranıza karışıyorlar o şekilde. Atkıları falan var. Böyle atkınızı sizin çantanızın üzerine atıp böyle hissettirmeden sessiz sessiz çantanızı açmaya çalışıyorlar. Bizim iki otogarda da başımıza bu geldi.
Evet, şansa eser ki biz herhangi bir şey aldırmadık, çaldırmadık.
Fark ettik çünkü.
Evet, çok çabuk fark ettik. Bunlara çok dikkat edin arkadaşlar.
Evet.